Herkese merhaba arkadaşlar. T B G ailesine hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben Yiğit.
Ben Eren.
Bugün sıradan bir tanıtım videosu çekeceğiz. Fakat kanalımızda ne tür kanallarımızda ne tür videolar olacağını da söyleyeceğiz. Kendini tanıt.
Öncelikle bence kanalın ad- adlarımızı söyleyelim.
Aynen.
İyi. Söyle. Başla.
Ee, hepsi büyük harfle T B G alt tire Yiğit.
Aynı şekilde hepsi büyük harflerle T B G alt tire Ömer.
Benim de e, hepsi büyük harflerle T B G alt tire Eren.
Kendini tanıt.
Adım Yiğit, soyadım Tarhan, on iki yaşındayım. Yaşadığım yer Sakarya.
Adım Ömer Faruk, soyadım Kurt. on bir yaşındayım. Yaşadığım yer Sakarya.
Adım Eren Mert, soyadım Uslu. on bir yaşındayım, yaşındayım, yaşadığım yer Sakarya.
Aile sıramı.
Kanalımda ne tür videolar olacak? <laughs>
Alo.
Abi ya videoda aranır mı ya?
Anne hastayım ben.
Neyse sen devam et.
Dur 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 dur. Şey benim kanalımda e, şakalar, challenge'lar, e, başka bilgis bilgisayar demişim, bisiklet vlogları, normal vloglar gibi bir şeyler olacak.
Annem aradı ya.
Sen de?
Benim kanalımda e, vloglar, bisiklet turları, oyun videoları, e, kamera şakaları ve challenge'lar olacak.
Benim kanalımda da challenge'lar, kamera şakaları, bisiklet turları, oyun videoları ve
Ve şakalar, kamera şakaları,
Şakalar.
şakalar dedim işte.
kamera şakaları.
O, o tür videolar olacak. Neyse, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler ve bye.
Bay bay.
Bay.